Sen de gel kız. Sen?
Selamünaleyküm. Kahramanmaraş İHH'dan 5 kişi olarak bugün Suriye'nin İdlib kentindeki ziyaretlerimizi gerçekleştirdik. Kahramanmaraş'tan gönüllülerimizden ve bağışçılarımızdan almış olduğumuz yardımları buradaki ihtiyaç sahibi ailelerimize ulaştırdık. Yetimhane ziyaretinde bulunduk. Buradaki çocuklara çeşitli hediyeler, oyuncaklar hediye ettik. Dondurma ikram ettik. Yine burada yıkılan birçok şehir merkezindeki ve şehrin kırsal bölgelerindeki evleri, bu evlerde yaşayan insanları ziyaret ettik. Aynı zamanda İHH'nın ekmek fırınlarını da ziyaret ettik. Burada 16 ekmek fırınının tamamının durmuş olduğunu tespit ettik. Bu fırınlarda günlük toplam 400 bin ekmek pişirildiğini ve bunun dağıtıldığını, ancak şu anda un stoklarının çok azalması sebebiyle bu ekmeklerin üretilemediğini burada görmüş olduk. Biz bağışçılarımızdan buradaki ihtiyaç sahipleri için tekrar ekmek üretimine başlaması için İHH'nın desteklerini bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.